Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte killjoy karakterini oynayacağız. Dereceli maçtayız abi. Camdan gün ışığı vuruyor ama yapacak bir şeyim yok. Ee, U S B üzerinden bağladım çünkü şeyi, telefonu. Oradan görüntüyü alıyoruz. Öbür türlü sol tarafa koyduğumdan Wi-Fi'den bağlanmak zorunda kalıyorum. Öyle olunca da çok fazla donuyor. Böyle yaptık. İdare edin artık. Yapacak bir şeycik yok.
Или все, выходит A.
Aim. He minus sixty-three, you can kill him. You can.
Takaslı bir şekilde oynamaları lazım. Nice team, nice. Şöyle arkadaşlar, bunu bilerek buraya koyacağım. Adamlar mal olsun diye. Öyle yaptık.
Oh, close in the short.
What kanka ya.
One short.
Two short. One short. Low H P. Al şöyle. Nice. Oğlum adamlar eco. Tamam mı? Adamlar eco. Öyle adamlar ölüyorlar ya. Şaka gibi abi. Bizim şöyle pusmamız lazım birader.
Oh, it's always on A main.
Phoenix'in yeri güzel.
Two on A main, one's inside. Bomb down here. Last is a generator, I'm flashed twice.
Güzel güzel takım güzel. Hadi alalım şöyle de temizinden. Arkadaşlar niye üşüdüm ben şu an? Gerçekten şu an hadi anlamsız bir şekilde üşüdüm. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Hadi Jett. What?
One close, A short. One A main, one close, A short. One more dead.
Killjoy was be my
Uh, mid link.
connect.
Mid link, no B main, mid link. Killjoy is low.
Low H P. A plant.
Ulti.
Uh, right side, right side.
Nice.
Uh, let's go for A V P.
One on mid.
Ben çok salakça öldüm ya var ya. Ben çok salakça öldüm. Adamlar beni şey yaptı ya.
See something?
Of. Gereksiz gösteriyorsunuz. Onun dolayı veriyoruz yani. Başka bir açıklaması yok bunun.
Minus fifty.
So about dead.
One more, one more, one more. Killjoy, can you go mid?
Short smoke.
It's short.
Oh, can help? Wow.
Triple box, triple box. Very
Lan nasıl ölmedi o ya? O Omen nasıl ölmedi gerçekten? Nice team. Adamların kafasına kafasına indirdik arkadaşlar. Pıt pıt. Bizim tarzımızdan.
Minus one forty on Phoenix.
mid, two mid. Phoenix was mid. Be mine, be mine, be mine.
Ve nice, nice bro.
Be mine.
What?
Short.
Too short.
One city. Low H P. Nice. Nice, nice bro. Nice, nice, güzel.
I'm main last. With my st
You can plant. Market.
What?
Nice try.
I'm good.
Short. Hop. Ah bir adam akıllı gösterse.
Okay, let's go now. I'm flashing in, let's go, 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 go.
Jeneratör.
Generator, generator. Is dead.
Nice.
A short.
Plant the spike.
One short.
Good job, good job, nice round. Both of them dead, both of them dead. Come, come. You have bomb, killjoy, killjoy, you have bomb.
Let's go fast.
Nice, nice.
Nice team.
Well played.
Nice.
Take bomb and plant, take bomb and plant.
One side, one side bro.
But Phoenix side, Phoenix side.
Nice. Nice.
Last A player. Market, market.
I'm taking bomb. Nice.
Bro, nice bro.
I think too close left side. No, for short, guys, no please, go with me.
Don't, don't, no, not, no.
Why you stay?
Nice team. Nice. Nice job. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ulan terledim ya. T'de biraz ben de kötü oynamaya başladım. Takım da biraz kötüleşti. Ama güzel oyundu. üç tık yine. Seriden bir immo iki olmamız var ya. Seriden bir immo iki oluruz yakın bir zamanda. Bu aralar hani nasıl diyeyim, iyi bir oyun geçirdiğim gibi direkt oyundan çıkıp direkt hani YouTube'da paylaşıyorum. Ekstra üstüne oyun atamıyorum. Hani ondan dolayı da birazcık yavaş olabilir. Yani yavaş olabilir derken rank atlamamız uzun sürebilir. Çünkü çok seyrek bir şekilde oynuyorum. Sık oyuna giremiyorum. Umarım daha sık oyuna girerim. Seriden bir Radiant'a kasarız çarı. Böyle baksana, bu son attığım videoda da işte Cypher oynamıştım. Şimdi de Killjoy oynadım. Böyle bir oyun. Evet. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.